Merhaba, bugün sizlerle okul öncesi eğitimin öneminden bahsedeceğiz. İnsanlar dünyaya geldiklerinde diğer canlıların aksine uçabilen ya da koşabilen canlılar değildir. Fakat sonrasında öğrenme sınırları sonsuzdur. Zeka her ne kadar kalıtımsal olarak çocuğa geçse bile çocuk öğrenmediği müddetçe bu zeka hiçbir işe yaramaz. Bugün dünyanın en zeki insanının çocuğunu ıssız bir adaya koyarsak kalıtımsal olarak hiçbir bilgi çocuğa geçmez. Çocuklara bilimsel sözcükleri öğretmek için en önemli yaşlar 3 ile 6 yaş arasıdır. Aynı şekilde matematiksel eğilim de aynı yaşlarda gerçekleşir. Dolayısıyla okul öncesi zamanlarda yanlış eğitim verilmiş bir çocuk sonrasında ne kadar iyi eğitim almış olursa olsun okul öncesinde olmuş olan yanlışlıkları düzeltemez. Çocukların zihinsel, duygusal, sosyal, bedensel gelişimlerinin %70'i 0-6 yaş arasında tamamlanmaktadır. Bu da bu çağlarda eğitimin ne kadar önemli olduğunu bize göstermektedir. 0-6 yaş arasındaki çocukta emici zihin hakimdir. Emici zihin tıpkı bir sünger gibi çevresinde duyduğu her şeyi çocuğun zihnine alır. O kadar önemlidir ki bu yaşlarda yapılan yanlışlar hayatları boyunca büyük zararlar meydana getirir. 7 yaş çocuğun okula başladığı yaştır. Ancak o zamana kadar çocukların zihinsel, bedensel ve dil gelişimlerinin büyük ölçüde tamamlanmış olması gerekir. Bu nedenle çocuğu desteklemek için okula başlamasını beklemek çok geçtir. Erken çocukluk eğitimi çocukları ilk öğretime hazırlayan, evdeki eğitim ve yetişme ortamını destekleyen, dil ve sosyal açıdan var olan eşitsizlikleri ortadan kaldırmayı amaçlayan bir programdır. Yapılan araştırma bulgularına göre çocukların kendilerini ifade etme, sosyalleşme, ailesi ve akranlarıyla, öğretmenleriyle daha kolay iletişime geçebildiği, dolayısıyla akademik ve sosyal olarak daha fazla doyum sağladığı ortaya çıkmıştır. Bu yüzden okul öncesi eğitim zorunlu olmalıdır.